Havva Hanım'ın birinci haftası. Ameliyattan önce çok bariz burun tıkanıklığı vardı. Akşamları özellikle çok zorlanıyordu. Uyumuşken içini rahatlatalım derken dışıyla ilgili ufak tefek şeyler de yaptık. Nasıl geçti bu ilk hafta, nefesiniz daha bir rahatlama oldu mu?
Ameliyattan sonra hocam, o aynı akşam söyleyeyim size.
Hı.
İlk kalktığım zaman ayağa nefes aldığımı hissettim.
Ameliyattan sonra bile.
Ameliyattan sonra 3-4 saat sonra size söyleyeyim, yani 3-4 saat sonra ayağa kalktığımda hatta alışık olmadığımı.
Hı. Harika. Harika. Aa, mükemmel. Şimdi o zaman harika hissediyor olman lazım.
Şu anda da sanki mentollü şeker yersiniz de böyle bir soğuk hava gelir ya alnına veya burun şeylerine.
Evet. Harika. Çok sevindim. Bizim
Hatta çok nefes geldiği için gözümden şey geliyor. Yaş bile geliyor, böyle fazla geliyor sanki. Evet, tuhaf bir his yani.
ama ne güzel, mükemmel. Çok sevindim, çok sevindim. Yani birinci hafta için bu nefes hissiyatındaki rahatlama gerçekten çok önemli. Şeklini sen daha görmedin, birazdan göstereceğim. Şekli de güzel oldu.
Şekline takıntım yoktu zaten hayatımda.
Ama beğeneceksin bunu.
Şeklinde şey olmadığım için, hani takıntım olmadığı için hep erteledim bunu.
Hı. Evet, kısmet, kısmet.
Hani evet, erteledim. Bu sefer de olmuşken de düzelsin diye düşündüm.
İyi oldu, iyi oldu. Çok geçmiş olsun. Şimdi göstereceğim temizleyip, sen de bir gör.
O
Sonra kapatacağız.